Kuruluş Osman'ın yedinci sezonu için geri sayım devam etmekte. yedinci sezon Burak Özçivit kadroya veda ettiğinden dolayı tamamen değişecektir. Yeni sezonda Osman Bey'in kızı Fatma Hatun'a hayat veren oyuncu kadroda yer almayacaktır. Aynı şekilde Halime karakterine hayat veren oyuncu da kadroda yer almayacaktır. Kuruluş Osman'ın yeni yönetmeni de Bülent İşbilen oldu. Burak Özçivit'in veda ettiği Kuruluş Osman'ın yedinci sezon hazırlıkları devam ediyor. Kadrosu yenilecek olan Bozdağ Film imzalı dizide ilk önemli değişiklik yaşandı ve fenomen projenin yönetmeni değişti. Dizinin yeni yönetmeni son olarak Prens'i çeken Bülent İşbilen oldu. Cihan Ünal da Kuruluş Osman'ın yedinci sezonunda Osman Bey'in yaşlılık haline hayat verecektir. Zaman atlaması yaşanılacağından dolayı kadrodan oldukça vedalar yaşanılacaktır. yedinci sezonda çok az bir karakterler kadroda yer alacaklardır. Bala Hatun karakterinin de kadrodan veda etmesi beklenmektedir. Zaman atlaması çok fazla yaşanacağından dolayı Bala Hatun karakteri gibi bir sürü karakter kadroya veda edeceklerdir. Onların yerine daha yaşlı karakterler dahil edileceklerdir. Ayrıca Turgut Bey karakterine hayat veren Cengiz Coşkun da yeni sezonda kadroda yer almayacaktır. Burak Özçivit'in kadroda yer alması halinde Cengiz Coşkun da kadroda yer alacaktı. Fakat Burak Özçivit kadroya veda ettiğinden dolayı dizide zaman atlaması yaşanacak ve bundan dolayı Turgut Bey karakteri de kadroda yer alamayacaktır. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Sofya karakterinin de yeni sezonda kadroda yer alması beklenmekteydi. Fakat zaman atlamasından dolayı da Sofya da kadroda yer alamayacaktır. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.